Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün yine bağ bahçe işleriyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şurada benim kıştan ee, yığılı böyle gübre vardı. Keçi gübresi vardı. Ben bunu böyle biriktirip üzerine kapatmıştım. Ee, şimdi çuvallara dolduruyorum arkadaşlar. Buraya araba çıkmadığı için çuvallara doldurup şöyle aşağıya indiriyorum. Ee, aşağıdan da bahçeye götürüyoruz arkadaşlar. Ee, bahçeye götürdüğümüz gübreleri de daha sonra fidanlara vereceğiz. Arkadaşlar bugün ne çekeceğimi inanın bilmiyorum. Artık ne bulduysak, ne de denk gelirse onu çekeceğiz. Ben de bilmiyorum. İnşallah e, videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğenirseniz lütfen lütfen ama lütfen arkadaşlar destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Eğer siz destek verirseniz bir yerlere gelebiliriz. Ee, siz destek verirseniz bize e, bize ilham geliyor arkadaşlar. Video çekme isteği geliyor, yani ilhamdan kasıt. Ee, videolarımız izlenirse daha çok video çekesim geliyor. Mesela ben kendi açımdan söylüyorum. Ee, videolarım izlenmediği zaman da hiç böyle video çekesim <laughs> gelmiyor. Ama sabırla, selametle inşallah video çekmeye, sizlerle yaptığımız e, işleri paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yani hani biz bu işleri video çekelim diye yapmıyoruz tabii ki ama yani ben video çeksem de çekmesem de biz bu işleri günlük her gün tekrar ediyoruz. Her gün yapıyoruz arkadaşlar. Yani bunları paylaşmak istedim. Destek olursanız sevinirim arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, bahçeleri sulamaya devam ediyoruz. Su geliyor oradan böyle kanaldan arkadaşlar. Yaptığımız arıkları suluyoruz. Bunlarda arkadaşlar hep fasulye var. Yani patates ekmek isteyen böyle patates ekiyor. Fasulye ekmek isteyen fasulye ekiyor. Ee, ama çoğunlukla fasulye olduğu için şimdi onları e, sulamadan maalesef ortalık kurak olduğu için çıkmıyorlar. O yüzden sulamak gerekiyor. Şöyle açalım şurayı da.
Arkadaşlar burayı sulayacağım. Böyle. İftara da çok az kaldı. Bir kırk beş dakika falan var. İnşallah iftara kadar bitirebilirim. Evet arkadaşlar. O tarafı bitirdim. Şimdi bu taraf kaldı. Sulanıyor. İftara da bir yarım <laughs> saat falan var inşallah. Yetişebilirim. Yetişemezsem de artık yaptı, yapacak bir şey yok. Şöyle hemen dolunca değiştiriyorum arkadaşlar suyu. Şöyle. Aleykümselam. Evet dostlar, burada nanelerim vardı. Nanelerimi suluyorum. Çok güzeller bakın. Bunlar bayağı büyüdüğü zaman, şöyle şu boya geldiği zaman bunları keseceğiz. Ee, daha sonra kurutacağız inşallah. Arkadaşlar her şeyin organik olanı, her şeyin kendi elinizle yetiştirdiğinizin e, ürünün hiçbir şeyi yerini tutmuyor yani. Biz bunu e, kendi elimize, ben buna hayvan gübresi verdim, diplerine bakın.
Hayvan gübresi verdim. Ee, güzel oluyorlar. Kendi elimizle yetiştirdiğimiz için bunun kokusu, tadı daha başka oluyor. Daha e, keskin oluyor yani. Hazır böyle pazardan e, gidip bir tane şey yapsanız, sıradan bir yerden, bir aktardan bir nane alsanız, hani kokusu bu organik olanlar kadar keskin olmuyor yani. O yüzden e, kendi organik elinizle bakıp büyüttüğünüz, doğal yetiştirdiğiniz ürünün yerini hiçbir şey tutmuyor. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çok güzel oldular maşallah. Arkadaşlar bu, e, bu yıl biraz kurak gittiği için e, geçen yıl daha fazla büyümüşlerdi bunlar. Kurak gittiği için fazla büyüyemediler. Anca ben kaç gündür sulamaya başladım. Yağmurlar olmadığı için. Öyle sulaya, e, sulamaya başladıktan sonra bunlar biraz şey almaya başladılar. Parlamaya başladılar. Şöyle göstereyim size nanelerimi. Naneler suyu çok seviyor arkadaşlar. O kadar çok suyu <laughs> seviyorlar ki böyle suyun içinde falan toprağı buldukları yerde hemen kökleniyorlar, kök atıyorlar. Her taşın arasına, e, serin buldukları her yere böyle dağılabiliyorlar. Şöyle bunları sulayalım. Patateslerimi de böyle arada ıslatıyorum arkadaşlar. Patatesler çıkmaya başladı böyle. <laughs> Şurada da birkaç dal pırasam vardı. Şimdi ben bunun bir tanesini kopartıp salataya koyacağız inşallah. Salata yapacağız iftara. Bunu ince ince doğruyorsunuz arkadaşlar. Yeşillikle, havuçla, bilmem e, bir şeylerle içine ince ince doğrayıp pul biber, e, ekşi yağlayıp salata olarak tüketebiliyorsunuz pırasayı da. Ben çok seviyorum pırasayı salatada. Şöyle göstereyim. Bunlar da organik. Kendi ellerimizle yetiştirdiğimiz ürünler arkadaşlar. Şurada marullar ekmiştim arkadaşlar. E, marullarım ve beyaz lahana fideleri ekmiştim. Tohumdan atmıştım yani. Onlar da çıkmaya başlamışlar. Hemen orada onları da sulayalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım inşallah. Kısmet olursa orada e, domates fidelerim, patlıcan fidelerimi çekmiştim daha önceki videolarımda. Onlar da bayağı büyüdüler. Kısmet olursa bir sonraki videomda onları göstereceğim arkadaşlar.
Şöyle sulayalım şunları. Arkadaşlar sulamayınca hava kurak olduğu için çıkmıyorlar. Şöyle şunları. Ah, su da aktı oradan. Evet arkadaşlar. Bakın marullar çıkmaya başlamışlar. Şöyle göstereyim. Attığım böyle bir hafta falan olmuştu marulları atalı. Marul ve lahana çok çabuk çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Hemen çıkmışlar. Bunlar büyüleyince, şey, büyüyünce bunları da fideleyeceğiz inşallah. Şurada da naneler var. Ota karışmışlar <laughs> zavallılar. Bakımsızlıktan. Şunları sulayalım. Şurada da pırasa vardı arkadaşlar. Bunlar çıkmamış. Şöyle. Biraz da naneleri tutalım. Maydanozlar. Evet dostlar. Şöyle pırasamızı ince ince doğrayalım.
Arkadaşlar, malzemelerin hepsi organik. Kendi bahçemizden. Kaç saat?
on sekiz elli.
Daha var. Güzel. Maviş. Maviş.
Maydanozun hepsini doğrayayım mı?
Hı hı. Kapatmayacağım mı daha dedim.
Hı?
Kapatmayacağım. Kapatmayacağım mı dedim.
İyi. Yo.
Çocuklara seslenmem gerekiyor.
Çağır gelsin.
Gelmesin dedim de almasın da.
İftara mevsimlik. Harika bir salata. Organik. Evet arkadaşlar. İftardan önce böyle insanın gözü aç oluyor. Her şeyi yiyecekmiş gibi falan <laughs> oluyor. Ezan okununca bir bardak su içiyorsun. Her şey bitiyor. Yani şimdi ezan okunmadan şimdi ben e, gözüm doymuyor, böyle her şeyi doğramak istiyorum. Farklı farklı şeyler yapmak istiyorum ama
Bunları doğrama istersen.
ezan okunduktan sonra her şey bitiyor.
Naneleri doğru.
Hı?
Naneleri doğru, onları doğrama.
Şey olur ama.
Bir şey olmaz. Nerede yapar?
İstersen bir tane de domates getir.
Onlar da lezzetlidir.
Melek babamın araba gitmiş mi baksana bir.
Arkadaşlar mükemmel bir salata oldu bakın. Şöyle. Mükemmel bir mevsimlik salata oldu. Pırasa, marul, nane, e, salatalık, domates karışımından. Şimdi bunları terbili, terbiyeleyeceğiz arkadaşlar. Yani nanesini, yağını, kuru nane yani. Yağını, ekşisini dökeceğiz. Daha sonra iftarda Allah nasip ederse inşallah yiyeceğiz arkadaşlar. Evet dostlar. İftar saati yaklaştı. Yunus Emre parkta oynuyordu. Yunus Emre'yi alalım. Eve gelelim inşallah. Max gel oğlum. Gel koçum. Gel. Oğlum. Ne haber? Ne haber? He? Max. Tut. Tut tut tut. Sen oyun mu istiyorsun sen? Oyun mu istiyorsun he? Oyun mu istiyorsun sen? Oyun mu istiyorsun? Tut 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 tut. Tut tut tut. Yunus Emre. Hadi iftar yaklaşıyor artık eve. Hadi oğlum az kaldı iftara.
Biraz oynayacağım ya.
He? Ne o yolduğunuzu oraya attınız?
Oynayacağım biraz. Yaprak.
O yeşil yeşil leke olur şimdi üstünüz.
Ah.
Badem yaprağı mı?
Evet.
Hadi gidelim.
Daha biraz oynayacağım.
Ben gidiyorum o zaman, şimdi birazdan sen gel, tamam mı?
Tamam.
Ama geç kalma.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Max. Tut kız. Tut, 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 tut. Hadi gel oğlum. Gel gel gel.
Beksene oğlum.
Arkadaşlar videolarımı izlediyseniz videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun inşallah.